Amin. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Rabbi. Ya Rabbi şu müesseseyi hayırlı eyle. Ya Rabbi müşterilerini çoğalt. Kazançlarını bereketli eyle. Ya Rabbi bu kardeşlerimizin arasındaki ortaklığı daim eyle. Amin. Daha nice nice şubeler açmasını hayırlı şekilde devam ettirmeni nasip eyle. Amin. Ve geçmişlerin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Afiyet olsun. Devam edebiliriz.
Hocalarım Allah razı olsun sizden.
Allah sizden razı olsun.
Yani ben bunu e, şöyle söyleyeyim, iki bin yedi tarihinde Antep'te dükkanım varken icat ettim kendim. Bununla alakalı çok eleman yetiştirdim. Şimdi İstanbul'un belli yerlerinde, Türkiye'nin belli yerlerinde üretiyorlar. Ama bunun mucidi biziz yani.
Öyle mi? Evet, senin değil mi? Eyvallah.
Bunun yapılışı nasıl oluyor ki? Özelliğini tek tek derken.
Bunu burma kadayıfla yapıyoruz, uzun kadayıfla.
Evet.
Ee, kadayıfı yaptıktan sonra dilim dilim kesiyoruz. Biraz incelikten geçtikten sonra bu hale getiriyoruz. Şu pişmemiş hali oluyor. Tepsiye düzülmüş hali. O da tersi çevrilmiş hali oluyor yani.
Porsiyonda kaç tane veriyorum bunu?
Porsiyonda dört tane geliyor. Ve bunun üzerine de piştikten sonra, şekeri verdikten sonra da bülbül yuvasını bilir misiniz?
Tamam.
Bülbül yuvası gibi köme köme fıstık döküyoruz. Aşağıdaki gördüğünüz resimdeki gibi.
Komple oluyor.
Komple fıstıktan kadayıflar görünmeyecek.
He.
Tamam, altı tamamen kadayıf, üstü fıstık olacak yani.
Ee, içi, içinde de fıstık var.
Şöyle alıyorum. İçinde de fıstık var tabii.
Şeker mi verdin?
Şunun yağını süzeceğim fazlasını. Çünkü fazla yağ içinde kalırsa şeker çekmez.
Onu görme ya. Görme onu.
O yüzden yağın içinde pişirip fazla yağ süzüyoruz yani.
Bir şey olmaz mı?
Şeker verin.
Buraya doğru bak bir yandan. Dur bir de. Ha, böyle bakın ya. Bozma bak. Hüseyin abi yanaş bir. Kaldır yine abi. Hüseyin abi buradasın. Hüseyin abi.
Şimdi şeker verelim abi sana.
Şekeri de veriyor.
Bir daha yapsana abi.
Abi bakın.
Bir bak yani.
Yağını süzüp şeker veriyorsun.
Evet. Şöyle geçmem lazım.
Şeker verme usta, bekle.
Dur o videoyu alacak ya sen.
Hazırız.
Şeker orijinal değil mi senin yaptığın?
Orijinal abi. Doğal şeker. İçinde hiçbir şekilde katkı maddesi yoktur.
Bayağı da yoğun. Çekiyor demek ki onu, çekecek.
Tabii.
Bunun yapımı burma kadayıf.
Cevap versin. Sen çekiyorsun ya.
Şimdi yemeği alacağız. Böyle bir yarım saat sonra dinlendikten sonra, şekeri çektikten sonra hazır mı? Hurma da hazır. İsterseniz onu alabiliriz. Onun bir talimatı var. İstanbul'da beğendiği bir hurma var. O özellik olmazsa kabul etmem dedi. Bunu tattıracağım bakalım olmuş.
İbrahim Usta işi biliyor ya.
Şimdi aynı keza bunun da yağını süzeceğiz abi.
Ben yağ görmedim.
Burma kadayıf ve tekneğin özelliği sade yağın içinde pişmesi. Ta ki yağını kaplasın, lezzetini versin.
Oo, sese bak ya. Hadi sese bak hadi. Eğletiyor üzerine.
Evet. Bu da inşallah yarım saat sonra yemeğe hazır.
Böyle ne kadar bekleyecek bu?
yirmi dakika şekerini çekecek, on dakikada soğuyacak, yarım saat sonra şeker yemeğe hazır olacak yani.
Ha, yirmi dakika.
Böyle sattığında mecbur kartona koyacaksın değil mi?
Bunun tepsi kutusu var. Tepsi. Burası fırın katımız.
Tabii.
Yani taş fırın yapıyoruz.
Mehrizade baklava doyulur mu bu tada?
Baklavalarımız taş fırında pişiyor.
Hey hey hey!
Ocaklarda baklava pişiriyoruz.
Taş fırında özelliği Antep'ten mi geldi?
Abi başların hepsi Antep'ten geldi. Başın orijinal Antep'ten geldi.
Ha.
Baklavanın lezzetli çıkması için oraya da dondurmamız var. Özen gösteriyor.
Kirveyle çıktık yola, Antep'te verdik mola. Kalite on numara, tatlı sever dostlara.
Bakır şeyi gördüğünüz gibi bakır tencere ve bakır kepçe. Bakır bunlar bizim
Ha.
Kalite on numara,
olmazsa olmazımız.
Bakır tencere, bakır kepçe.
Mehrizade baklava.
Evet. Yani bu kaynayan şeker bir tık iki tık daha lezzetli oluyor.
Bakır lezzet veriyor.
Tabii tabii bakır lezzeti.
Sanki geri baklaya dönüş başladı gibi geliyor ya.
Genel olarak evet.
Evet, bazı yerlere gidip sırayı koymuşlar. Baklava var.
Mehrizade baklava, doyulur mu bu tada?
Burası tepsiler bunlar değil mi?
Tatlı sever dostlara, buyurun gelin tatlıya.
Evet, bunlar. Bunlar da Antep'ten geldi.
Vay Vay, Kirveyle çıktık yola, Antep'te verdik mola. Kalite on numara, tatlı sever dostlara. Kirveyle çıktık yola, Antep'te verdik mola. Kalite on numara, Mehrizade baklava. Mehrizade adımız, Anteplidir ustamız, Urfa'dandır yağımız, taşırız menunumuz. Vay vay. Kirveyle çıktık yola, Antep'te verdik mola. Kalite on numara, tatlı sever dostlara. Kirveyle çıktık yola, Antep'te verdik mola. Kalite on numara, Mehrizade baklava. Mehrizade baklava, doyulmaz ki bu tada. Kadayıfine dondurma, başka yerde arama. Vay vay. Antep'ten çıktık yola, İstanbul'da verdik mola. Kalite on numara, tatlı sever dostlara. Antep'ten çıktık yola, İstanbul'da verdik mola. Kalite on numara, Mehrizade baklava. Kalite on numara, Mehrizade baklava.